Dini nikahlı eski eşinin barışma teklifini reddeden genç kadın dehşeti yaşadı. Sokak ortasında yüzüne aldığı bıçak darbeleriyle ağır yaralanarak kanlar içerisinde kalan kadının yardımına çevredeki vatandaşlar yetişti.
Abla! Abla! Ne düşmesi, bıçakladı adam, kesti onu, kesti, hadi. Hadi. Güvenlik müvenlik hepsini çağırın buraya, nerede? Nerede? Ablam. Ablam, ablam. Ay Allah belasını versin. Ah. Ay kardeşim.
Yüzü tamamen parçalanan ve tek gözünü kaybetme ihtimali bulunan 31 yaşındaki genç kadının tedavisi devam ederken "Beni bu hale koyanın müebbet yemesini istiyorum, ölmek istemiyorum" diye seslendi.
Bu hale koyanın müebbet yemesini istiyorum. Hiçbir kadın susmasın. Bugün bana, yarın size, aileme, çocuklarımı tehdit ediyor. Müebbet yemesini istiyorum. İçeriden dışarı çıkarsa yarım kaldığı işi tamamlayacak. Ölmek istemiyorum. Bütün kadınlar gibi ölmek istemiyorum ben. Çocuklarımı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Yardım edin. Allah rızası için yardım edin.